Marka yönetimi adına değinilmemiş, konuşulmamış, bilinmemiş hiçbir konunun kalmayacağı, bol bol örneklerle teorik bilginin destekleneceği bir kurs olacak inşallah. Marka, insanların daha çok beklemeyi, daha çok para harcamayı ve bunu tekrar tekrar yapmayı göze almalarını sağlayan nedendir. Marka, bir şirketin ürün veya hizmetlerini tanımlamak ve rakip ürün ve hizmetlerden ayırt etmek için oluşturulmuş her türlü isim, terim, işaret, sembol, tasarım ve bütün bunların bileşiminden oluşan bir varlık. Hedef pazar ne demek? Bir kere hedef pazar deyince aklınıza tüketici gelsin. Pazar büyük bir kavram. Pazarda 7'den 77'ye tüm tüketiciler var. Biz ne yapıyoruz? Pazarı bölümlendiriyoruz. Geçen ders demiştim, segmentasyon kelimesini kullanmayacağım, bölümlendirme kelimesini kullanacağım diye. Biz o 7'den 77'ye olan pazarı bizim için anlamlı büyüklükte alt kümelere bölüyoruz. Pazarı bölümlendiriyoruz. Sonra bizim için anlamlı bir veya birden fazla alt kümeye seçiyoruz. Diyoruz ki benim hedef pazarım bunlar. Ben ürünlerimi, hizmetlerimi bunlara satacağım. Tamam. Yani bundan 30-40 sene önce bir mamul çıkarttığınızda, ürün çıkarttığınızda onu 7'den 77'ye herkesin görebileceği şekilde pazarlıyordunuz. Bugün dijital çağda artık bu mümkün değil. Çok demode bir kavram. O yüzden bugün ne yapmanız lazım sizin? Pazarı bir ana küme olarak görüp bunun içerisinde büyük alt kümeler belirleyip sizin ürününüzü kullanma, satın alma konusunda potansiyeli en yüksek bir veya birkaç alt kümeyi kendinize hedef pazar olarak seçip oraya odaklanmanız gerekiyor. Stratejik marka yönetiminin esaslarına bu kurs boyunca en çok duyduğunuz marka öz varlığı, en çok duyduğunuz kelimelerden biri olan marka öz varlığının genel çerçevesini hatırlatarak başlamak istiyorum. Marka öz varlığını biliyorsunuz marka sermayesi veya marka değeri gibi ifadeler de kullanılıyordu. İngilizcesi brand equity'ydi. Ama ben daha çok bu kursta daha net karşılığı olarak marka öz varlığını bulduğum için bu kelimeyi kullandım bugüne kadar. Ve stratejik marka yönetimi aslında ne demekti? Bir markanın öz varlığını inşa etmek, sonra ölçümlemek ve sonra yönetmek için bazı pazarlama programlarının tasarlanması ve bu faaliyetlere yönelik uygulamalar yapılmasından ibaretti. Ve tüketicinin bir markayla dair yaşadığı tüm deneyimler, o markadan öğrendikleri ve zamanla o marka hakkında bildikleri, hissettikleri algısı markanın öz varlığının temelini oluşturuyordu. Ve bu tüketicinin bir markaya dair algısına sahip olduğu bilginin iki tane temel bileşeni vardı. Bunlara biz marka farkındalığı ve marka imajı diyorduk.